Üç kişidir. Üç imza vardır altında. Rıza Tevfik, Ayan Azası yani Senatör Rıza Tevfik, Hadi Paşa ve Bern sefiri, Bern İsviçre'nin başkenti, başşehri, Bern'deki Osmanlı Büyükelçisi Reşat Halis Bey. Sevr'in altında ne Damat Ferit Paşa'nın imzası vardır ne de Sultan Vahdettin'in imzası vardır. Yani sevgili seyirciler, Allah aşkına bu dünyanın hiçbir yerinde e, böyle bir milletin tarihini çok yakından ilgilendiren bir konuda bu kadar cehalet olmaz.
Karalayıp kestirilip atıl, atılamaz yani.
Evet. Yani bugün bir Avusturyalı'ya Habsburg İmparatorluğu döneminde ne bileyim bir Trianon Anlaşması'nı sorsanız kimin imzaladığını bilir. Bir Fransız'a Versay'ı sorduğunuz vakit Versay Anlaşması'nı, bir Mareşal Pétain olayını, ki Mareşal Pétain bizim Damat Ferit'e bazı bakımlardan benzer. Ama Pétain'in çok haklı tarafları vardır. Benim konuştuğum yaşlı Fransızlar, yani İkinci Dünya Harbi'nde Fransa'nın bir bölümünün Nazi işgali altına girmesini kabul eden general, dedikleri şuydu: Pétain o şekilde şartları kabul etmeseydi Gestapo Fransa'nın canını okurdu, binlerce kişi ölürdü derler. Ee, ama bir Pétain Fransa'sı, Vichy hükümeti neydi? Pétain Fransa'sı neydi? Versay Anlaşması neydi? Trianon Anlaşması'nı kimler yapmıştı? Bunlar artık sıradan bilgilerdir.
Ama bak, hayır bak, bir hafta ders kitaplarını getirelim, milletin niye öğrenemediğini anlatsın.
Ama bizde hala, bir dakika, hala bizde ders kitabında Sevri Vahdettin Damat Ferit mi imzaladı diyor.
Hayır, yani benim hatırla, yani şu son kitapları bilmiyorum ama bir yok bir gün getirelim şu ders kitaplarını.
Ders kitaplarında öyle var ee, ki bizim hatırladığımız kadarıyla.
O kitaplarından çocukların bir şey öğrenme ihtimali yok.
Erhan'cığım, kültür ders kitabında ne denilmez.
Mümkünatı yok ya.
Şimdi
Ya belki hayır, ders kitabı en önemli.
Ama ders kitabı da önemlidir sonuçta.
peki değiştirme imkanı olamaz mı?
Hayır bak o kadar bilgi veriliyor ki o kadar.
Yani şu andaki yeni
Hayır değiştirildi, bakın şu anda Osmanlı tarihi ders kitabı değiştirildi. Ben şuna seviniyordum.
Tamamen değiştirildi bence.
Ben teferruatın azaltılmasından taraftarım. Yani bizim eğitim sistemimiz insanlara bir şey, aşırı şey öğretmek için hiçbir şey öğretmiyor. Yani bu yani sayı yani Milli Eğitim Bakanı Nimet Çubukçu'na rica ediyorum.
Evet, bombardıman.
Yani şu ders kitaplarını, özellikle tarih ders kitaplarını alsın, baksın kendi de okudu zamanında. Ya bir öğrenciye, ya bir insana o yaşta o eziyet edilmez ya. Ya bu eziyettir, bizim ders tarih marih öğretmiyoruz yani. Ya bu kadar de, değişecek diye çok sevinmiştim. Maalesef ortaokul kitaplarında bilgi çok azaltıldı. Bakın orada onu başardılar. Ama lise ders kitaplarında, lise ders tarihi, Osmanlı tarihi kitabında hala yoğun bir bilgi bombardımanı. Ya ansiklopedi diye bir şey var.
Adamın biri otomatiğe bağlamış, dinlemiyorlar verdiğimiz cevabı,
Ama bir de şöyle bir şey var.
Hocasına göre değişiyor.
hala Vahdettin Sevri imzaladı.
Hayır. Şimdi hocasına göre şöyle değişiyor ya. Şimdi hoca ders kitabındaki bilgi
Bel, belge.